Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle güzel değişik bir model paylaşacağım arkadaşlar. E, modelimiz genellikle erkek örgülerinde kullanılabilecek şık bir model. Ama her tarz örgülerinizde e, kullanabilirsiniz. E, modelim e, çapraz baklavalardan oluşuyor arkadaşlar. E, on ilmek ve katları. Modelim ön yüzden ilerleyen bir model. Normal kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şişli çalıştım arkadaşlar. Ee, şimdi yine size e, normal ip ve üç buçuk numara şişli anlatımı yapacağım. E, on ilmek ve katları ben şöyle otuz ilmek artı birer kenar ilmeği olarak e, şişime bu şekilde başladım. E, ister lastik üzerine ister lastiksiz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç kesinlikle kıvrılma yapmıyor. E, lastiksiz e, öreceğim için ben şöyle iki şiş üzerinden başladım. Hemen modelime geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi arkadaşlar şu iki ilmeğimi şöyle sağ taraftan girerek ikisini birlikte ördüm. Şişimi bırakmadan şöyle diğer ikinci ilmeğimi ayırıyorum. Onu da şu şekilde ördüm. İlmeklerimizin yönünü sağ tarafa çevirmiş oluyoruz. Yine aynı şekilde şöyle ilmeklerimi genişlettim. Sağ taraftan girdim. Ördüm. İkinci ilmeğimin arasında şöyle açarak bu ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu sırada işlemimiz bu arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi e, sağ yatacak şekilde bu şekilde örüyoruz. İki ilmeğimi genişletiyorum. Sağdan giriyorum. Bir kere ördüm. Şişimden çıkartmadan diğer ilmeğimi de şu şekilde örüp ilmeklerimi bırakıyorum. İlk sırada bütün ilmeklerimizi, bütün modelimizin ilmeklerini sağ yatacak şekilde ikili olarak bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Model biraz karışık gelebilir gözünüze. O yüzden kademe kademe yavaş yavaş birlikte yapacağız. Şu şekilde bakın, ikinci ilmeğimi ayırıyorum. Onu da ördükten sonra ilmeklerimi bırakıyorum.
Sağdan girdim, ikisini ördüm. Sonra diğer birini örüyorum. İkinci ilmeğimi de ördüm. İplerin arasına girmemeye dikkat edelim şu şekilde. Çok şık bir örgü tarzı arkadaşlar. Atkı, bere, şapka, e, bebek battaniyesi, e, özellikle erkek örgülerinizde de kullanabilirsiniz. E, kadın yelek, hırka, kazak, her tarz örgülerinizde kullanabileceğiniz çok yönlü bir e, model. Şu ikinci ilmeğimi de şu şekilde örüyorum. İlmeklerin tabi e, kat katlarına dikkat edeceğiz. İlk sıra biraz böyle zorlayacak. Daha sonra ilmeklerimizin yerleri belli olduğu için ilerleyeceğiz. Şu şekilde son iki ilmeğimi de döndürüyorum. İkinci ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğimle sıramı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Arka sırada işlemimiz yok. Bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. E, ilmeklerimizi çok sıkı örmeyelim arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi biraz e, ilmeklerimizi çevirerek ördüğümüz için e, kolaylık olması açısından biraz gevşek bırakalım. Şu şekilde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, ön yüze geldik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. E, ilmeklerimiz e, yavaş yavaş kayarak ilerleyeceği için şimdi bu sırada bir tane düz örüyorum arkadaşlar. Şimdi modelime devam ediyorum. Şöyle genişlettim. Sağ tarafa yatacak şekilde ikili ilmeğimi şu şekilde örüyorum. dört tane örüyoruz arkadaşlar bu şekilde. bir, iki, genişletiyorum. Sağdan giriyorum. Ördüm. İkincisini de ördüm. üç. Son dördüncüyü ördüm. dört tane ilmeğimizi şu şekilde sağa yatırdık. Şimdi burada e, baklavamızı oluşturmaya başlıyoruz. Şimdi bu önümdeki iki ilmeği, ilkini şöyle arkadan aldım, ördüm. Bırakmadan İkincisine tekrar bu şekilde ördüm. Bu şekilde de ilmeğimi sola yatırmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi burada dört tane sağa yatırdım, bir tane sola yatırdım. Tekrar dört tane sağa yatırıyorum. bir, ikinciyi de yatırdım. İlmekleri bu yüzden gevşek örelim dedim. O yüzden ilmek yönlerimi çeviriyorum. üç, dördüncü ilmeğimi de sağa yatacak şekilde döndürüyoruz. İkili ilmek olarak. Evet, dört tane yaptım. Şimdi burada bir tane e, sola yatıracağız. İkinci ilmeğimi arkadan girdim, ördüm. İlmeği ipimi çıkartmadan tekrar öndeki ilmeğimle ikisini birlikte şu şekilde örerek e, ilmeğimi sağa yatırdım, sola yatırdım. Şimdi tekrar dört tane sağa yatıracağız. Bu sırada dört sağ bir sol olarak modelimiz ilerliyor arkadaşlar. İkinciyi yaptım. Üçüncü ve dördüncü sağa yatırmamızı yapıyoruz. İlk başta bir tane ilmek almıştım arkadaşlar. Bunu da düz olarak ördüm ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Yavaş yavaş kaydıra kaydıra gideceğimiz için bir sırada düz öreceğiz. Bir sırada direkt işlemimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi arka sırada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Ve alt sırada bir tane düz örmüştüm. Şimdi burada ilmeklerim iki oldu. Direkt burada ilmeğimi e, sola yatacak şekilde başlıyoruz. Şöyle ikinci ilmeğimi arkadan girdim. Ve diğer ilmeğimin de ikisini birlikte örerek şöyle sola yatırdım ilmeklerimi. Bir tane burada sola yatırdık. Şimdi burada sağa yatırmaya devam edeceğiz. Bir, şöyle ikinciyi de alıyorum.
İkinci e, ikili ilmeklerimi de sağa yatırdım. Üçüncü ikili ilmeklerimi de alıyorum. Bunları da ördüm. Üç tane ilmeklerimizi şöyle sağa yatırdık arkadaşlar. Şimdi burada sola yatırıyoruz. Bir, arkadakini ördüm. Çıkartmadan ikinci ilmeğimi aldım. Burada bir alt sırada iki tane örmüştük. Şimdi bir tane örmüştük. Şimdi burada iki tane yapacağım. İki tane sola örgü, üç tane sağ örgü olarak devam edecek. Şimdi sağ örgü yapıyorum. Şu şekilde bir tane yaptım. İkinciyi de yapıyorum. Ördükçe e, ilmeklerimizin yönü kendini gösteriyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü sağ ilmeklerimi de örüyorum. Üç tane ilmeklerimi sağa yatar şekilde ördüm. Burada hemen sola yatar şekilde öreceğim. Arkadan girdim. İkinciyi de şu şekilde yaptım. Bir, iki tane sola yatan ilmeğimi bu şekilde ördüm. Şimdi tekrar sağa yatırıyorum. Üç tane ilmeğimi. Bir, üçlü ikili ilmek arkadaşlar. Yani ikili üç tane ilmek olarak tek tek e, algılanmasın. iki oldu. Şimdi üçüncü e, sağ yatım ilmeklerimi yapıyorum. Evet, bu şekilde üç tane oldu. Burada bir önceki sırada bir tane ilmek vardı. Şimdi bunu sola yatıracağız arkadaşlar. Şu şekilde ördüm ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Yönleri bu şekilde yavaş yavaş belli olmaya başladı arkadaşlar. Arka sırayı ters olarak örüyoruz. Ön yüzde tekrar buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi burada bakın bir tane boşta ilmeğim var. Bunu düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeklerimi şu şekilde sola e, yatacak şekilde örüyorum. Arkadan girdim. Yönleri de zaten belli olmaya başlıyor. Şimdi bunu sola yatırdık. Burada sağa yatarak devam ediyor ilmeklerim. Şöyle gel görüyor gel geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada e, bir alt sırada üç yapmıştık. Burada iki tane sağa yatan ilmeğim kaldı. Bir, ikinci ilmeğimi de örüyorum.
İkinci sağ yatan ilmeğimi yaptıktan sonra e, burada sola yatan ilmeklerim e, devam ediyor arkadaşlar. Şu şekilde sola yatan ilmeklerimin de sayısı arttı burada. Şimdi burada üç tane yapacağım. İkinci ilmeğimi arkadan girdim. Sonra ilk ilmeğime girerek şu şekilde ilmeğimi sola yatırıyorum. iki. Şurada bakın yan yana çakışan ilmeklerimi de şöyle sola yatırarak üç tane sola yatırma ilmeklerim oldu. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç. Şimdi burada iki tane sağ yatan ilmeğimi yapacağım. Sayıları azaltıp çoğaltarak baklava e, modelimizi oluşturacağız. Burada iki tane sağ yatan ilmeğim var. Şöyle genişletiyorum. İki tane sağ yatan ilmeğimi ördüm. Şimdi sola yatan ilmeğimi öreceğim. Burada üçüncü ilmeğime yeni başlıyorum. Bir, ikinci sola yatan ilmeğimi ördüm ve üçüncü sola yatan ilmeğimi. Şimdi sola yatan ilmeğimin hemen arkasından sağ yatan ilmeğimi yapıyorum. İki tane şu şekilde sağ taraftan girdim. İkinci sağ yatan ilmeğimi yaptım. Şimdi burada bir tane e, sola yatan ilmeğim var. Şu şekilde arkadan giriyorum. İkincisini de ördüm. Bir tane düz ilmeğim var ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bakın ilmeklerimin yönleri belli olmaya başladı. Arka sırayı ördükten sonra tekrar buluşalım. Evet, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada iki tane ilmeğim oluştu. Burada ilmeklerimi sola yatırıyorum. Sola yatırdım. Şimdi bir daha sola yatıracağım burada. Burada iki tane sola yatılmış ilmek yapıyoruz. Şimdi burada bir tane sağ yatan ilmek kaldı arkadaşlar. Şu şekilde.
Sağ yatan ilmeğimi yaptıktan sonra şimdi burada sola yatan ilmeklerimi e, pardon sola yatan ilmeklerimi arkadandı. Şöyle dört tane sola yatan ilmeğimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmeklerimi sola yatan ilmeğimi şu şekilde oluşturdum. Bakın yönleriyle birlikte belli olmaya başladı. bir, iki, üç, dört tane oldu. Burada bir sağ yatan ilmeğim var. Sağ yatan ilmeğimi yaptıktan sonra beş tane ilmek sağ yatan ilmek sırasını tamamladık. Şimdi tekrar dört tane sola yatan ilmeğimi yapacağım. bir, iki, üç, şöyle dördüncüyü de yaptık. Bakın ördükçe modelimiz belirginleşmeye başladı. Şimdi burada sağ yatan ilmeğimi yapıyorum. Bir tane yaptım. Şimdi sola yatan ilmeklerimi yapacağım. Bir sola yatırdım. İkinci ilmeğimi de sola yatırdım. Kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane düz örüyorum. Bir düzümün arkasından burada bir e, sola yatım ilmeklerimiz var. Şu şekilde sola yatırdım. Şu en alttan gelen en son ilmeğim, bakın sağa yatan ilmeğim, bunu sağa yatırıyorum. Bir tane sağ yatım ilmeğimiz kaldı burada. Şu şekilde bakın burada en altta en sondaki sağa yatan ilmeğimi sağa yatırdım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beşinci sola yatım ilmeğimizi oluşturacağız. Şu şekilde bir, ikinci sola yatımımızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Üçüncü sola yatım ilmeğimi yaptım. Ve dördüncü sola yatım ilmeğimi yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Şimdi şu beşinci e, ilmeğimi sağa çevireceğim arkadaşlar. Şöyle burada bir tane sağa çevirdim. Şimdi tekrar dört tane sola çevireceğim. Sola yatıracağım ilmeklerimi. bir, iki, üç, dört tane ilmeklerimi sola çevirdim. Şimdi burada ilmeğimi sağa çevireceğim. Şu şekilde. Burada da bir, iki tane sola çevirdim. Bir düz ve kenar ilmeğimle bu sıramı tamamladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi burada ilmeğimi sağa çevirdim. Şu aşağıdaki e, ilmeğimin yönlerini burada devam ettirip bu sola çevirdiğim ilmeklerimin baklavasını oluşturacağım. Arka sırayı ördükten sonra tekrar buluşalım. Evet, ön sıradayız tekrar. Kenar ilmeğimi aldım. Burada ikili ilmek oluştu. Bunu sola yatırıyoruz. Şu şekilde. Şimdi burada arkadaşlar e, sola yatırdıktan sonra ilmeklerimi e, döndürmeye başlayacağım. Bir şöyle sağa yatırıyorum. İkinci e, ilmeklerimi de şu şekilde sağa yatıracağım. Artık e, sola yatırmış ilmeklerimizi azaltıp sağa yatırmış ilmeklerimizi çoğaltacağız. Şöyle iki tane ilmeğimi sağa yatırdım. Burada üç tane ilmeğim sola yatacak. bir, iki, üç tane ilmeğimi sola yatırdım. Bu şekilde. Şimdi bunu sıradaki ilmeğimi sağa yatırarak şöyle diğer baklavamı, baklavamı oluşturmaya başlıyorum. Burada iki tane ilmeğimi sağa yatıracağım. Bir tarafı azaltırken diğer tarafı çoğaltıyoruz. Şimdi üç tane sola yatırma ilmeğimiz var. iki, üç tane sola yatırdım. Şimdi sağa yatırıyoruz. bir, ikinci ilmeğimi de sağa yatırdım.
Sağ, sola yatırdım ilmeğimi. İkinci ilmeğimi de sola yatırdım. Kenar ilmeğimle sıramı tamamladım arkadaşlar. Burada sola yatan baklavamı bitiriyorum. Şu arada da sağa yatan baklavamı oluşturmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane düz ilmeğimi ördüm. Bakın şu en aşağıdan gelen, şu en aşağıdan gelen e, sağa doğru ilmeğimi örüyorum şu şekilde. Artık e, ilmeklerimi sağa doğru ilmeklerimi çoğaltıyorum arkadaşlar. Şimdi ikinciyi de sağa doğru örüyorum. Bir alt sırada iki tane yapmıştık. Bu sırada üçe çıkartacağız. Şimdi şu üçüncü e, ilmeklerimi de sağa doğru örüyorum. Şu şekilde üç tane sağa doğru döndürdüm. Burada iki tane sola doğru ilmeğim kaldı. Onları da öreceğim. bir, iki tane. Burada artık aşağıdaki baklavayı kapatıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi burada bakın en alttan gelen şöyle sağa doğru örgümüz var. Bunu da buradan devam ettiriyorum. bir, ikinci sağa doğru örgümü ördüm ve bu sırada üç tane sağa doğru örgü öreceğiz. Üçüncüyü de ördüm. Şimdi sola doğru örüyorum. Arkadan girdim ve öndekini de şu şekilde düz ördüm. İki tane sola yatan ilmeğimi de bu şekilde tamamlıyorum ve burada bakın gene en alttan gelen sağa yatan ilmeğim var. Bunu da bu şekilde sağa yatırdım. Birinci sağa yatırdım. Çevirdim. İkinci ilmeğimi sağa yatırdım. Şimdi burada üçüncü ilmeğimi sağa yatırıyorum. Bunu da sola yatıracağım. Ve bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğimle bu sırayı da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Modelimiz oluşmaya başladı.
Evet arkadaşlar, şu şekilde modelim oluştu. Gördüğünüz gibi bu baklavanın üstünü bitirdikten sonra burada ilmeklerimi sola yatırarak e, tekrar baklavayı oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi şu çoklu modelim, bu da tekli modelim arkadaşlar. E, kafanız karışırsa videoyu başa çevirerek de e, tekrar sıralarından devam edebilirsiniz. Şu şekilde baklavamızı oluşturdum. Burada sağ yatan ilmeklerimi azaltarak beş tane oluşturduktan sonra da bu baklavayı küçülterek devam edeceksiniz. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.